Ya bir gün olmuş kardeşim, kupayı kazanmışız. İşte düşünsene şimdi bayrakla çıktık dışarıya, caddede sallıyoruz. Bugün 4 yiyorsun Hatay'dan. Yani bir gün mü sürer ya? Bir gün. Yani 24 saat olmadı ya. Yani bir sevinci bir camianın bu kadar mı kursağında kalır? Yani nereye kadar mesela buna okey diyeceksiniz? Hani ben anlamıyorum insanları da yani. Seneye kenetlenin diyenler var yani. Kenetlenin baba ya. Kenetlenelim yani. Kenetlenin de nereye kenetleneceğiz? Kime kenetleneceğiz? Şimdi Mourinho'ya nasıl kenetleneceğim ben? Mourinho geldiğinde ben lig bitti dedim ya. Artık bundan sonra Fenerbahçe şampiyon dedim. Benim bildiğim Mourinho bu. Yurt dışında seyrettiğim, karşılıklı oynadığım Şampiyonlar Ligi'nde Mourinho böyle bir adam. Şimdi Mourinho futbolu bırakmışsa veya futbol Mourinho'yu bırakmışsa bunun sorumlusu ben değilim ki. Mourinho hoca, şimdi bakıyorum 11-12 hoca değişecek. 100-150 tane oyuncu, 7 sene Aziz Yıldırım niye gitti? 4 sene şampiyon olamadı diye. Hep aynı döngünün içindeyiz. Hani bir yerde de insan der ki kardeşim yok. Ha, İnatla devam. Devam. O zaman yapacak bir şey yok. Seneye ne değişecek? 200 milyon dolarlık transferler yapacakmışlar. Şuymuş buymuş, tamam. Derler ki ya siz çıkarlar, derler ki ya ne 200 milyonu, o rakamlar ne falan filan. Hep aynı hikaye. Osimhen. Osimhen bir kere denk gelmiş. O da Galatasaray'a denk gelmiş. Baba bir kere de siz denk getirin ya. Ya bir kere de siz de Osimhen gibi oyuncu denk getirin de bir de öyle bakalım yani. Ya En-Nesyri bugün mesela kilit maç olsaydı gol attı evet ama kaçırdığı goller de ortada mesela. Boş kale, kafa yere, şu bu. Yani tamam, lig bitmiş, oyuncunun üstünde rahatlık olabilir. O zaman çık kardeşim PAF takımına. Bütün yedek oyuncularına. 3 milyon, 4 milyon ama yani böyle bir Fenerbahçe olamaz ya. Rekabet şey, şimdi lig bitti diye bu kadar umursamazlık, işte bu kadar rahat oynanır mı ya? Galatasaray o zaman Galatasaray şampiyon oldu. Yeniyor abi Göztepe'yi, onu bunu. Yeniyor abi adam şampiyon. Adam şampiyon yani. Adam gidiyor yeniyor. Biz gidiyoruz Hatay'ı 4 tane yiyoruz. Ya bak bunun için söylüyorum biliyor musun? Şimdi diyeceksiniz ki baba ne anlatıyorsun? Lig bitmiş. Önemli değil abi. Ciddiyet önemli. Sen bu ciddiyeti oyunculara misyon olarak yüklemezsen oyuncular sazı istediği gibi çalar. İstediği telden çalar. Futbolcuydum ben de, hani ben bunu anlatırken oynadık. Sıkı tutarsan ipleri, tamam mı? İşte Aziz Yıldırım bazen kulaklarını çınlatırım. Çok sıkıyordu ipleri tabii ki. Birazcık nefesimiz kesiliyordu ama şimdi ipleri sıkı tutarsan bu sefer oyuncudan verim de alabilirsin. Ne bileyim oyuncu gitmek isterse de gitmek istediğini söyler. Net bir şey ortaya çıkar. Kim gidecek, kim kalacak, kimle oynayacaksın? Osayi Samuel'e ne oldu mesela abi? Geçen seneki Osayi Samuel'e ne oldu? Bu sene Osayi Samuel'e kim ne yaptı abi?
Şimdi biz bunu söylüyoruz. Diyorlar ki işte Osayi Samuel'in üzerine oynuyorlar. Ya abi manyak mısınız kardeşim siz? Osayi ile benim ne derdim olabilir ya? Sanki Osayi'yi ben işte atıyorum eleştirince Osayi'yi yemiş olacağım. Yerine ben mi oynayacağım? Abi işte Osayi'ye ne oldu abi? Osayi gibi atletizm bir oyuncu var elinde. Niye oynamıyor abi? Bütün sezon niye küs? Niye hep suratı asık? Harulu saldıran, işte gülen, agresif oynayan, rakibi geçit vermeyen Osayi niye oynamadı mesela abi bu sezon? Ne oldu stoperlere mesela? Çağlar'a, Djiku'ya. Ne oldu mesela? Skriniar gelmese lig çok erkenden kopacak. Carlos dediler. Her aldığın oyuncu Carlos o böyle. Abi mesela Carlos'u kim aldı abi? Niye aldı mesela? Nasıl bir transfer mesela? Anladın mı? Bunlar oturup konuşmak lazım. Yoksa düzelmez. Seneye de düzelmez. Ondan sonra düzelmez. Hep aynısı döner. Hep aynı döngünün içinde 7 sene dönen bir camia kalkıyor 7 senenin sonunda bir sene daha, bir sene daha, bir sene daha. E tamam, yapacak bir şey yok abi. Ne diyeyim? Ne diyeyim ki ben? Öyle kadro kuracağız, böyle kadro kuracağız. Abi mesele sadece kadro kurmak da değil. Kadroyu kurduktan sonra şampiyon olacağın bir garantisi yok. Bunun için bir emek lazım. Bir anlayış lazım. Bir şeyi anlaman lazım. Camia bir kere bölünmüş bir camianın şampiyon olması çok zor abi. Kim ne derse desin. Camia bir kere bölünmüş. Şimdi baskette bir kupa alıyorsun. Çıkıyorsun diyorsunuz ki bunu Fenerbahçe'nin işte gerçek Fenerbahçe'nin kazanmasını isteyen Fenerbahçelilere armağan ediyor. Abi bu çok ağır bir cümle ya. Bu mesela benim zoruma giden bir cümle abi. Ben hiçbir camiadan, hiçbir yerden böyle bir cümle duymadım mesela. Anladın mı? Bu çok sıkıntılı bir cümle yani. Camia bir kere bölünmüş. Camiye bir kere bir an önce birleştirmek lazım. Kim geliyor, kim gidiyor? Bak benim artık umurumda değil. Hangi başkan geliyor, hangi başkan gidiyor. Hiç umurumda değil ya. Çünkü yoruldum abi. Kimse Fenerbahçe'nin kaybetmesini istemez. Hiçbir Fenerbahçe'nin. Ama bir yerde de artık insanlar yoruldu ya. Yoruldu yani insanlar. Ben böyle bir şey görmedim yani. Bu kadar ciddiyetsiz, bu kadar relax. Ne oluyor abi? Nasıl bir şey? Futbol amatör şube mi oldu bizim yani? Böyle 4 yiyoruz. İşte Kayseri'den 3 yiyoruz. 3-3 bitiyor. Beşiktaş 2 maçta bizi yeniyor. Galatasaray 3 maç oynuyoruz bu sezon. İkisini yeniyoruz. Bir tane kaybediyoruz. Nasıl oluyor abi bu iş? Ya, Fenerbahçe'nin kazanmasını isteyen Fenerbahçelilere armağan ediyorum. Abi ben bu cümleyi bütün gece düşündüm mesela. Çok çok kötü ve çok art niyetli bir cümle olduğunu düşündüm. Kendimce kendi seyircini bölüyorsun abi. Bir kulüp başkanı. Demek ki senin başkan olarak şunu kabul ediyorsun. Ben bu camiayı böldüm. Benden dolayı kazanmak istemeyenler var diyorsun. Demek ki kafada bu kurulmuş. Bu çok üzücü. Bu nasıl düzelir hiç bilmiyorum.